Vay canına, işte bu Nutti. Bir dakika, görünüşe göre bu kavanoz çikolatadan yapılmış. Evet, çikolatadan, harika. Vay canına. Evet, bende büyük bir kavanoz var. Çabucak denemek istiyorum. Ne? Gözlerime inanamıyorum.
Aynen öyle. Bu çok lezzetli olmalı. Ben de gözlerime inanmıyorum. İnanılmaz. Sen de Nancy, bunu gördünüz mü? Gerçekten çok havalı.
Tamam, bu kadar küçük bir kavanozum var. Demek ben başlıyorum. Ne kadar lezzetli. Gerçekten bu küçücük bir pastaymış. Ah, evet, her şeyi bitirdim sıradaki.
Sırada ben.
Hayır, ben. Ellerini çek Ethan, şimdi benim sıram. Sonunda bunun tadına bakacağım. Vay canına, ne kadar lezzetli. İnanamıyorum. Nutti'den çikolata kapağı yiyorum. Şimdi ise tüm kavanozu denemek istiyorum. Vay be, ne kadar güzel bir pasta içi. Ve ne kadar yumuşacık. Çocuklar, gerçekten 10 üzerinden 10 pasta olmuş. Biraz daha istiyorum.
Ne kadar iştah açıcı yiyor sen de. Ben de istiyorum yemek artık. Sen de hadi acele et.
Birazcık kaldı parmaklarımda. Aa,
Evet, şimdi benim sıram. Tam 100 kat var burada. Tadı gerçekten inanılmaz. Bana mı öyle geliyor yoksa daha uzun zamandır böyle lezzetli bir şey yememiştim. Bu arada böyle yemesi çok daha uygun.
Daha uygun mu?
Çekil buradan sen de. Bu pasta sadece benim için. Devam edelim. Birazcık kaldı. Birkaç ısırık daha ve bu kocaman pastanın neredeyse bitiriyorum. Of. Gerçekten biraz yoruldum bile. Ama biliyor musunuz ne var, bana öyle gelmiş. Devam edelim. Ah, kızlar. Ne kadar da mutluyum bir bilseniz. Bu kavanozun içinde bir delik bile açabilirim.
Ethan, bu kadar çok şey sana nasıl sığıyor? Bu çok fazla ama. Aynen. Ethan, dur, şimdi düşeceksin.
Uy. Kızlar, gerçekten kafama şeker vurmuş. Ama neyse. Her şey önemli değil. Devam edelim. Hayatımın en güzel günü.
Millet, bende çok acı biber var. Ay, hayır, bende tam 10 tane acı biber var. Ah, korkunç.
Bunların hepsi doğru değil, değil mi? Bu kabus mu? Uyuyor muyum? Bunu yemek zorunda mıyım? 100 tane tam. Aa, korkunç. Bunu yapamayacağım. Sen de ilk sen.
Cidden mi? Tamam öyle olsun. Bir şey yapamam. Yemek zorundayım. Ne kadar da tatsız. Ama en hızlı ben bitirdim. Oh, ne kadar da ağzım yanıyor. Dilim, dilim yanıyor. Ah, teşekkürler Ethan. Her şey geçti. Şimdi sen.
Hayır, ben değilim. Şimdi Nancy'nin sırası.
Benim mi? Ah, tamam öyle olsun. Kendimi toparlamalıyım ve bunu yemeliyim. Gerçekten 10 tane biber var. Çok fazla ama 100'den az. Hepsini bir anda yiyeceğim ki bu anı hızlıca bitireyim. Ah kabus. Bu an gerçekten dayanılmaz. Durun bir dakika. Neden? Hiç yiyilmemiş gibi kalmışlar. Tamam öyle olsun. Deneyelim. Her şey bitti. Ha, hayır başlıyor. Ah. Yine mi? Ethan, sen mi koyuyor musun bu biberleri? Nasıl cüret edersin? Aa, yine ağzım yanıyor. Yardım edin, dayanamıyorum. Ah Ethan, bana bir sürü acı biber yedirmeseydin bu kadar kötü olmazdım. Hadi ye.
Oh, harika bir fikrim var. Biliyor musunuz, tüm biberleri ağzıma koyabilirim ama çiğnemeyeceğim. O zaman acı olmayacak. Ha, kızlar, ben yiyormuş gibi yapmalıyım. Ah Nancy, dayanılmaz bir şey, ağzım yanıyor. Ha, inandılar. Şimdi ise tükürebiliriz. Ay sen de merhaba. Ağzım çok yanıyor biliyor musun?
Ne diyorsun Ethan? Bize yalan söylediğini biliyorum ama şimdi her şeyi yiyeceksin. Aynen öyle arkadaşım. Ben de yardımcı olacağım.
Hayır lütfen, neden bunu yaptınız? Aa, yeter, kesin şunu.
Üzgünüm Ethan ama bize başka bir şans bırakmıyorsun.
Oh hayır, ağzım yanıyor resmen. Ay acıtıyor. Böyle bir hissi asla unutmayacağım. Gerçekten lava gidiyormuşum gibi.
Son porsiyon.
Oo, yeter. Gerçekten yanacağım. Kızlar, çok kötü hissediyorum.
Sanırım biraz yatacağım.
Oh, başardık. Hadi çak. Ay. Vay canına, bu kola inanılmaz. Ne? Neden Ethan'da daha fazla kola var?
Aynen öyle. Tam 10 şişem var. Bir kule resmen. Vay canına, baksanıza sende ne var.
Aynen öyle, çünkü bende 100 tane şişe kola var. Ah, ne kadar güzel. Ethan, gördün mü?
Gördüm. Hadi Nancy.
Ben... Ah neyse, ben sonuncuyum. Hadi tadına bakacağım. Sadece açmamız gerekiyor. Ama hiçbir türlü açamıyorum böyle şişeleri. Sanırım bu imkansız bir şey. Hadi ama. Ben kola istiyorum ama çok susadım.
Nancy, hadi sana yardımcı olayım.
Tamam Ethan, aç şunu, teşekkürler.
Ay! Ya neden bu kadar salladın bunu? Al bakalım.
Teşekkürler. Dur bir dakika. Ne? Ama içinde bir şey kalmadı. Of ya. Neyse Ethan, şimdi senin sıran.
Umarım benim şişem bana su dökmez. Ha, dökmedi, harika. Ne kadar lezzetli. Oh, evet. Biliyor musunuz ne var? Ben kolanın açmasını dikkatimi dağıtmak istemiyorum. O yüzden içmeden önce tam 10 şişe açacağım. Ve sonra ise birer birer içeceğim. Oh evet. Kolayı benim kadar seviyorsanız beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Oy, kolanın gazları yaklaşıyor. Özür dilerim. Ay, sen de. Vay canına. Burada o kadar boş şişe var ki. Sandy'nin kendisi nerede? Gerçekten her şeyi içti mi?
Vay canına. Sonunda buna dalabilirim. Süper. Hayatımın en güzel havuzu. Ah, evet, çok havalı ama bir şeyler eksik. Aa, tabii ya. Pipet. Hadi tadına bakalım. Leziz. Millet, ben cennetteyim. Herkese merhaba. Bugün bu güzel yemeği yemek istiyorum. Noodle olacak. Evet, tabii ki noodle. Ben şimdi onu hazırlayacağım. Öncelikle yumurtayı kırıyoruz. Pekala. Şimdi ise biraz et ekleyeceğiz. Ne kokulu ama.
Harika, her şey kızardı. Şimdi ise noodle'ı yapabiliriz. Baksanıza şuna, ne kadar güzel ev yapımı erişte oldu. Onu da böyle pişireceğiz. Hey Ben, ne yapıyorsun? Oyun oynama zamanı değil, yemek yap.
Oo, evet tabii ya. Pekala. Öncelikle çabuk eriyen noodle'ı alacağım ve kaynar su ekleyeceğim. İşte böyle. Bu güzel kokuyu alıyor musunuz?
Aynen öyle. Neyse. Bende de henüz her şey hazır değil. Hepsini sosla kaplayacağım. Sonra ise çırpılmış yumurtalar, pastırma ve işte burada. Yemek yiyebilirsin.
Hazırız. Al bakalım.
Ne kadar lezzetli. Pekala, bu noodle'la başlayacağım. Vay canına. O çok lezzetli ve çok uzun. Ve çok iyi, her şey yedim. Şimdi ise bunu deneyeceğim. Böyle alacağım çatalı. Vay canına, bu pastırma ne kadar iyi. Leziz. Biliyor musunuz ne var? Fikrimi değiştirdim. Çatala ihtiyacım yok. Böyle yiyeceğim. Ham ham ham. Ne kadar lezzetli. Bu yemek kazanıyor. Oh, ben kazandım demek. Oley. Vay canına. Telefonumda çok ilginç bir oyun var. Süper resmen. Oley, kazandım. Aynısını ister misin? O zaman Multi Do Sort oyununu Google ve App Store'dan indirin. Harika bir oyun. Bu kez ben kola istiyorum. Yapsanıza benim için bir gazoz. Ama bizde de böyle bir şişeler var zaten.
Oo, ben bir şey almadım. Ben bunu alacağım. Oh hayır, arılara ihtiyacım yok, gidin buradan. Pekala. Bunu alacağım ve içinden bal çıkaracağım. Aa, bu petek ve balı sıkacağım. Ne kadar lezzetli görünüyor. Şimdi ise bu spreyle onu donduracağım. Çok güzel.
Şişe hiç açılmıyor. Ah, ne kadar zor. Ne yapsam? Ben yardım etsene.
Pekala, sorun değil. Böyle sallayalım ve...
Ah, hayır, üzerime püskürtme. Ah.
Böyle bardağa dökeceğim. Evet, bir bardak kola var şimdi. Tam ihtiyacım olan.
Ama şişe boş.
Böyle bir kez daha yapma.
Pekala, yiyebilirsin.
Peki, vay canına, bir bardak kola. Onu içeceğim. Çok lezzetliydi, hoşuma gitti. Bu da ne böyle? Sanırım bu kola jölesi. Evet, bu jöle. Gerçekten muhteşem bir şey. Jöle kazanıyor.
Evet, ben kazandım.
Şimdi ben McDonald's'tan bir şeyler istiyorum. Meydan okumayı kabul ediyorum, ya sen?
Ben de öyle. Ve şimdi ne yapacağımı biliyorum. Öncelikle eti alacağım, parçalara ayıracağım. Daha küçük olmalı. Tamamen farklı bir konu. Kıyma çıktı. Ve kıymadan güzel bir pirzola yapacağım. Kızartalım onu. Böyle çıtır çıtır olsun. Kokusu muhteşem. Baksanıza bende nasıl güzel oldu.
Aynen öyle, kokusu mis. Ama şimdi ben de yemek yapacağım. Patatesleri alıp keseceğim. Ben patates kızartması yapacağım. Fritöze gidiyor. Ve kızartıyoruz. Harika. Eminim ki çok lezzetli olacak.
Ben de hamburger yapacağım. Salatayı, köfteyi, peyniri, her şeyi üst üste koyacağım ve çörekle kapatacağım.
Benim patateslerim hazır. İşte böyle döküyoruz kutuya ve sunabilirim. Afiyet olsun. Pekala, hangisinden başlasam? Patates kızartması. Çok lezzetli. Nefis resmen. Şimdi ise hamburgeri deneyeceğim. Ah evet, bu süper resmen. Dayanamıyorum, bu kazanıyor.
Ben kazandım, aferin bana.
Ben pizza istiyorum bu kez. Böyle güzel olsun.
Mamma mia!
Ah, anladım.
Pekala, nereden başlasam? Sanırım hamur alacağım. Oklavayla onu açacağım. Evet, ince hamurlu pizzam olacak.
Ben de pizzayı Hubba Bubba'dan yapacağım. Böyle sakız alıyoruz ve açıyoruz hamur gibi. Gerçekten çok havalı bir şey değil mi? Şimdi ise çikolatalı sosu döküyorum Hershey's ve harika olacak. Sende ne var?
Bense sosisleri keseceğim.
Ve onları pizzanın üzerine koyacağım. Sonra ise peyniri rendeleyeceğim. Ne kadar çok iyi olursa o kadar iyi olur. Pekala. Peynirle bitirdik işleri. Sende ne var?
Ben de marshmallow'yu dökeceğim. Dikkatlice üzerine koyuyoruz. Ve ortasına da nefis portakal koyacağım. İşte böyle çok güzel. Başlayabilirsin. Vay canına, ne kadar güzel pizzalar bunlar. Hangisinden başlasam? Ben bu sıradan biriyle başlayacağım. Çok güzel. Sucuk var ve peynir. Çok lezzetli. Ah evet, bu harikaydı. Tamam, şimdi de bu pizzayı deneyeceğim. O tatlı. Marshmallow var burada. Vay canına. Ve sakızdan yapılmış. Çok iyi. Bu kazanıyor. Evet, biliyordum. Bu kez ben dondurma istiyorum. Böylesinden. Anlaşıldı. Şimdi yapacağız. Benim dondurmam karpuzdan olacak. O yüzden onu kesmeliyiz. İşte burada. Sen ne yapacaksın?
Ben de böyle kovadan kocaman dondurma topu çıkaracağım. Oh evet. Bu külahın içine koyacağız. Afiyet olsun.
Vay canına, ne kadar iştah açıcı görünüyor. Ben karpuzla başlayacağım. Buz gibi tazecik karpuz. Çok iyi. Pekala, şimdi ise bu külahta dondurmanın tadına bakacağım. Vay canına. Çok soğuk ama çok lezzetli. Bu kazanıyor. Tebrikler.
Evet, ben kazandım.